Hasan Üsküdar'ı yazar, Hasan Üsküdar'ı yazar, Hasan yine Üsküdar'ı yaza yaza durmaz. Hasan şimdi Üsküdar'da yazarım artık bir kenara. Sonra Hasan Üsküdar'ı yazmakta. Hasan Üsküdar'ı yazar kardeşim, siz daha durun. Yazıyor Hasan şu anda Üsküdar'da, ancak Üsküdar'ı yaza yaza durmaz. Artık bundan sonra Üsküdar Hasan'dan soruluyor. Hasan Üsküdar'ı artık bundan sonra biliyor ki zaman artık Hasan'la Üsküdar herkes yazıyor. Hasan şu anda Üsküdar'da. Cevap durur mu kanka? Bundan sonra Hasan Üsküdar'ı ya. Hasan durmaz. Bundan sonra Üsküdar'ı yazarım artık bundan sonra artık bundan ya Üsküdar'ın kralı belli. Zaten herkes beni tanısın. Hasan şu anda Üsküdar'cıya yazar. Durmaz bundan sonra Hasan yazar mı yazmaz. Hasan Üsküdar'ı yazacak durmaz artık. Üsküdar'ı da yazacağım bundan sonra Üsküdar'ı yaza yaza yazacağım. Ki neden bilmiyordum Üsküdar'ı yazıyordum. Üsküdar'ı yaza yaza çok şeyler öğreniyorum. Bazen yine Üsküdar'da yazıyorum. Çünkü nedeni biliyorum. Üsküdar'ı seviyorum. Üsküdar'la yaşıyorum. Hayat zaten Üsküdar gibi. Ondan sonra seve seve seviyorum. Üsküdar'a yazarım artık, Üsküdar'a yazıyorum, seviyorum artık Üsküdar'a zaman alışıyorum. Üsküdar çok şey öğretir bana. Bundan sonra yazarım bakacağım. Yeni raplerle yazacağım. Bundan sonra hiç de korkmayın. Zaten rapleri yazacağım. Bundan sonra rapçinin kralı benim aslanım, herkes biliyor. Artık bu rapçinin kralı kralı. Bundan sonra Üsküdar'ı yazacak artık. Üsküdar'la tanışacak zaman çok şeye takılıyor. Üsküdar'da her şey çok öğretiyor. Zaten Üsküdar'ı tanıyor, öğreniyor. Bundan sonra yeni şeyler öğrenecek. Zaten Üsküdar Hasan'ı sevecek. Üsküdar Hasan'ı seviyor. Zaten Üsküdar'ı herkes seviyor. Üsküdar'da takılın. Bundan sonra Üsküdar'ın rapçisi Hasan Hasar geldi. Çengelköy rapçisi olarak doğdum ama kimse tanımazdı. Ancak koca bir YouTuber oldum. Bundan sonra rap kralı benim ya. Herkes biliyor ki rapleri dinliyor. Bundan sonra rapleri tanıyor. Üsküdar'ı da yaza yaza durmuyor. Zaten biliyor ki Hasan zaten tanıyor tanıyor Üsküdar'ı yazıyor altında Galata Kulesi, Kız Kulesi'ni yazar bundan sonra yazacağım artık, işte durmam artık bundan sonra yazmaktayım. Hayatın Üsküdar'la geçer, Üsküdar'ı yazmakla bitmez ancak Üsküdar bana yeni şeyler öğretir, bazen zamanla alışırsın zaten Üsküdar'ı seversiniz. Yani Üsküdar'ı sever bundan sonra yazar yazar yazdığı zaman yeni öğretiyor her zaman. Hasan şu an Üsküdar'ı yaza yaza öğretiyor çünkü neden? Hasan'ı zaten alışıyor zaten Hasan Üsküdar'ı yazıyor yazıyor. Hasan yeni şeyler öğreniyor. Zaten Hasan Üsküdar'ı yazacak. Bundan sonra tüm dünya Üsküdar'ı tanıyacak. iki bin yirmi bir İstanbul. Rapçi Hasan Hasar ya yap.